Jürimizin bir kararı var.
Evet, yani ben teklif ettim çünkü kendimi rahatsız hissettiğim için, yani mutsuz hissettim. Onlar da bana sağ olsunlar okey verdiler.
Az önce gerçekten Selin böyle bir şey önerince biz de bunu kendi aramızda değerlendirdik. Bir inisiyatif kullanmaya karar verdik. Şu anda da 4 kişi eğleniyorsunuz. Yarışmaya veda ediyorsunuz. Kendi aramızda bir istişare edip bu 4 kişiden sadece 2 kişiyi elemeye karar verdik. Yani seçtiğimiz 2 kişi yarışmaya devam edecek.
Bir de iki oldu.
Bir değerlendirme yaptık performanslarınıza göre.
Kızlar kıyamam, mavi grup şey, ikisi hepsi birbirine toplandı. Cici yavrusu gibiler. Alo. Baksana.
Özellikle de bu yüzden aslında
Kübra ve Zahra gelsin yani.
şu anki hislerinizi almak istedik. Çünkü yani bizi aslında farkında olmadan biraz sizden bir etki bekledik yani. Hani kim burada daha fazla kalmak istiyor, kim burada savaşmak istiyor? Bunu almak istedik yani sizden. Kendi aramızda oy birliğiyle 2 isim belirledik. Ve bu bizim ortak kararımız. Bu iki isimden ilkini açıklıyorum. Bir Başka Güzel'e ilk devam edecek olan yarışmacı
İnşallah Zahra ve Kübra olur ya.
Vallahi.
Hadi inşallah Zahra ile Kübra.
Bence Zahra ve Kübra'nın kalması gerekiyor.
Bence de Zahra ve Kübra.
Bir Başka Güzel'de bizimle olacak olan isim Zahra.
Ay Kübra'yı da söylesin ne olur.
Çok şükür ya. İnşallah ikincisi de o.
Bak giderken ağlamadım, şimdi ağlayacağım.
<laughs> Sen de benim gibi ağlayacak yer arıyorsun kız.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Bu fırsatı bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yani
İyi hadi kaldı kız bizim gözlüklü Şirin.
çok mutluyum, çok mutluyum. Kendimi bir kez daha göstermeye fırsat verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Ay ki boyu da söyleseydin hadi içim rahatlasın ya.
Bir başka güzele bizimle beraber yoluna devam edecek ikinci yarışmacımız.
İkinci ismini de ben açıklıyormuşum.
Evet Selin Hanım.
Evet. Bir başka güzeldi. Bizimle beraber devam etmesini istediğimiz isim. Öğrenmeye çok açık ve yaşı küçük olduğu için ve gerçekten stili olduğuna inandığımız için
Ay Serra'yı mı seçecekler?
Ben dedim.
Kübra. <laughs> Ay şaka yaptım ilk başta. Yaşı küçük deyince Serra anla diye. Aşkım ben seni gönderttirir miyim? Manyak mısın? Benim yüzümden sen buraya çıktın. <laughs> Ay ama evet benim yüzümden buraya çıktı bu kız.
Ay çok mutlu oldum. Ay öldü korkudan.
Gel öpeyim. Gerçekten çok güzelsin, çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Hayatın boyunca da başarılar diliyorum. Beni nerede görsen ne olsa yazabilirsin. Öyle bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Gel aşkım seninle de öpüşelim.
Görüşürüz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Güzel kandırmadı mı? Dürüst olun ya.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Ha?
Kim acaba?
Normalde benim yüzümden burada şu an. Bu kız dün oya alacaktı ve ben kendimi gerçekten çok rahatsız hissettim. Yani ekran başındaki izleyiciler de bu sefer diyecek ki sen dün öyle yaptın, bu kızın ne suçu var?
Evet.
Ben de böyle bir mesuliyeti asla kabul etmeyeceğim için benim koruma içgüdüm de çok yüksek buradaki herkesin olduğu gibi. O yüzden de ben teklif ettim, kabul ettiler. Hepinizden teşekkür ediyorum bu arada. Böyle bir şey. Öyle yani. Ya evet, o zaman bir yemek ısmarlarsın herhalde. Kız kıza bir gece düzenlersin herhalde. <laughs> Ben de geleceğim değil mi?
Evet.
Ha tamam, söz. Nereye gidiyoruz?
Tabii.
Nereye isterseniz.
Selin, onların hepsinin sevgilisi var. Sen bekarsın. Gel yavrum. Onlar sevgili.
Aa benim yok.
Hayır ya.
Yok. Evet değil mi?
Her neyse konu gene sapıyor. <laughs>
Yine konu aşka geldi.
Oh.